Selamun aleyküm hocam.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk hocam. Hocam biraz utanıyorum da.
E, utanmana gerek yok abi, hepimiz kardeşiz, hepimiz insanız.
Sizi gördüm daha mutlu oldum hocam.
Eyvallah, ben de tanıştığıma mutlu oldum kardeşim.
Benim ismim Ferhat hocam.
Ferhat.
Diyarbakırlıyım.
Zaten Ferhat deyince bildim Diyarbakırlıyım diyeceksin.
Ha, Güneşli'de oturuyorum zaten hocam.
Tamam. Bizde bir Ferhat var, bir de Fırat var.
Han,
Kalan da hepsi Ahmet Mehmet'tir zaten. Değil mi? Eyvallah abi, hoş geldin.
hocam zaten size çok dua ediyordum. Yani ben biliyordum hoca bir gün gelecek. Onu dinleyeceğiz, onu göreceğiz.
E Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum.
Amin ecmaîn. Hocam benim bir sorum olacak da şey Bakara altmış ikide diyor ya iman edenler Yahudiler ve Hristiyanlar ve sahabilerden her, her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse onlara korku yoktur diyor ya hocam.
Hı hı.
Yani bu ayet benim biraz kafamı karıştırıyor. Yani Yahudiler cennete gidecek mi? Hristiyanlar.
Tamam. Sen Diyarbakır'ın neresindesin Ferhat kardeşim?
Silvan.
Silvan. Merkezde kaldın mı hiç yoksa Silvan'dan mı geldiniz buraya?
Hocam ben hep İstanbul'da kaldım ya.
Ha, sen İstanbul'da kaldın. Tamam. Sen çeyrek Diyarbakırlısın o zaman. Peki. Hoş geldin Ferhat kardeşim.
Hoş bulduk hocam.
Şöyle, şimdi o ayet-i kerimede Allah azze ve celle buyuruyor ya, Allah'a ve ahiret gününe iman edenler. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler. Şimdi bizim şöyle bir yanlış algımız olduğu için Kur'an-ı Kerim'deki bu tip ayetleri okuduğumuz zaman ayetleri de yanlış anlıyoruz. Bir adam ben Allah'a iman ettim dediğinde biz onu Allah'a iman etmiş kabul ediyoruz. Bir adam elhamdülillah biz de işte Müslümanız, ahirete inanıyoruz dediğinde biz diyoruz bu adam ahirete inanıyor. Ama Kur'an'daki ölçü bu değil. Yani bir adamın Allah'a inanması için Allah'ın istediği şekilde Allah'a inanması lazım. Bir adamın ahirete inanması için Allah'ın istediği şekilde ahirete inanması lazım. Yani bu Yahudiler örneğini verdiğin için ben de Yahudiler üzerinden cevap vereyim. Şimdi Yahudilere sorsan Allah'a inanıyor musunuz? İnanıyoruz diyorlar. Doğru mu? Ahirete inanıyor musunuz? İnanıyoruz diyorlar. Bak Tövbe suresinde Allah şöyle bir ayet indiriyor peygambere. O Yahudi ve Hristiyanlarla savaşılan bir dönem var. Ee, Tebuk Seferi döneminde. Allah biraz da o savaşa teşvik etmek için peygamberimize diyor ki: "Katilul lezine la yu'minun billahi ve la bil yevmil ahiri ve la yuharrimuna ma harramallahu ve rasuluhu ve la yedinun dinel hakki minellezine utul kitab hatta yu'tul cizyete an yedin ve hum sagirun." Allah'a inanmayan, ahiret gününe inanmayan, Allah'ın ve Resulünün haram kıldıklarını haram kabul etmeyen ve hak din ile dinlenmeyen kitap ehlinden olan o kafirlerle savaşın diyor Allah azze ve celle. Şimdi Yahudi Allah'a inandığını iddia ediyor mu? Ediyor. Hristiyan Allah'a inandığını iddia ediyor mu? Ediyor. Ama Allah diyor ki inanmayan o kafirlerle, Allah'a ve ahiret gününe kafir olan bu insanlarla savaşın diyor. Buradan şunu anlamalıyız. Bir insan Allah'a inandığını iddia etse bile eğer Allah'a Allah'ın istediği şekilde inanmamışsa o insan Allah'a iman etmiş değildir. Ahirete inandığını söylese bile ahirete Allah'ın istediği şekilde inanmamışsa ahirete iman etmemiştir. Peki soru şunu soralım. Yahudiler ne yaptılar da Allah'a olan imanları boşa gitti?
Veya ne yaptılar da ahirete olan imanları boşa gitti? Allah imanlarını kabul etmedi. Çünkü bu bizim için de bir tehlike. Şimdi biz biliyorsun alışmışız. Sürekli çamuru Yahudi ve Hristiyanlara atıyoruz. Bize gelince biz zaten Müslümanız. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz. Yani sanki V I P konuklar olarak kıyamet gününde bizi yan kapıdan şeye alacaklar, cennete alacaklar gibi bir şeyimiz var, düşüncemiz var. Bu da yanlıştır. Çünkü bizim hangi ümmetten olduğumuz, hangi peygambere tabi olduğumuz, hangi iddialarda bulunduğumuzun Allah katında zerrece değeri yoktur. Yani ben Müslümanım, ben peygambere inandım. Allah bunlara bakmaz. Allah senin imanına bakar, salih ameline bakar. Kul hakkıyla oraya gittin mi gitmedin mi buna bakar. Öbür türlü senin iddiandır. Doğru da olabilir, yalan da olabilir. Şimdi sahabe döneminde kendi aralarında tartışıyorlar. İşte Yahudiler biz daha faziletliyiz diyorlar. İşte Medine'deki sahabeler biz daha faziletliyiz diyorlar. Allah da ayet indiriyor. Leyse bi emaniyikum ve la emani ehlil kitab. Bu iş ne sizin ne de ehli kitabın temennileriyle olacak bir iş değildir. Yani öyle biz daha hayırlıyız demekle kimse Allah katında daha hayırlı olmaz diyor Allah azze ve celle. Ve devamında biraz önce söylediğim şeyi söylüyor. Yani erkek veya kadın kim iman eder, salih amel işlerse ve Allah'ın huzuruna bu şekilde gelirse kurtulacak olan, felaha erecek olan insanlar bunlardır, iddiayla olmaz. Yahudiler Allah'a şirk koştukları için Allah onların imanını boşa çıkardı. Allah'a şirk koştukları için. Ne yaptılar? Nasıl şirk koştular? İttekazû ahbârahum ve ruhbânahum erbâben min dûnillah. Alimlerini ve abidlerini Allah'ın dışında Rabler edindiler. Yani Allah azze ve celle'nin helal dediği şeye onların alimleri, abidleri haram dediler. Onlar da bunu kabul ettiler. Allah'ın haramdır, helaldir dediği bir şeye onlar haramdır dediler. Onlar da bunu kabul ettiler ve onları Allah'ın dışında Rabler edindiler. Bu şekilde de Allah'a olan imanlarını bozdular. Ahirete olan imanlarını nasıl bozdular? Ahiretle ilgili bazı iddialarda bulundular. Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği iddialarda bulundular. Mesela dediler ki لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Bize sayılı günler dışında ateş dokunmayacak dediler. Yani gideceğiz oraya, birkaç gün yanacağız, ondan sonra V I P konuklar olarak Allah bizi cennete alacak dediler. Yalan söylediler. Allah'a iftira ettiler. Çünkü onlar ebedi ateşte kalacakları bazı ameller yaptılar. Allah'ın huzuruna öyle gittiler ama sayılı günlerde bize azap dokunacak dediler. Mesela ne dediler? Dediler ki nahnu ebnaullahi ve ahibbauh. Biz Allah'ın çocukları ve Allah'ın sevgili kullarıyız dediler. Yani kendilerinde bir ayrıcalık, başka insanlara karşı bir üstünlük gördüler ve bundan ötürü de cehenneme girmeyeceklerini, Allah'ın onları cennete sokacağından garanti almış gibi, bugünkü derste anlattığım konu gibi garanti almış gibi konuştular ve ahirete imanlarını boşa çıkardılar. Onun için o e, Bakara suresinde senin okumuş olduğun ayet, evet Yahudiler cennete gidecekler ama kim? Allah'a ve ahiret gününe Allah'ın istediği şekilde iman edenler. Sabiler cennete gidecek ama Allah'a ve ahiret gününe Allah'ın istediği şekilde iman edenler. Şimdi şöyle düşün. Sen bir Yahudisin.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görevlendiriliyor, geliyor. Sen kitabında bir peygamberin geleceğini okuyorsun. Doğru mu? Bir peygamberin müjdelendiğini okuyorsun. Adının Ahmet olduğunu okuyorsun. Medine'deki Yahudilere, e, müşriklere hava atıyorsun. Bir peygamber gelecek, biz ona tabi olacağız, bütün üstün biz üstün olacağız diyorsun. Peygamber geliyor, inkar ediyorsun. Şimdi sen Allah'a iman etmiş oldun mu? Olmadın. Yani Allah'a iman etmiş olsaydın, Allah'ın sana göndermiş olduğu elçiyi tasdik ederdin. Ee, Allah'ın kitabına iman etmiş olsaydın, kendi kitabında bulmuş olduğun özelliklere sahip olan peygambere iman etmiş olurdun. Ama sırf senden değil, senin ırkından değil, senin milliyetinden değil diye bir peygamberi inkar ediyorsun. Haliyle bizim bugün konuştuğumuz Yahudiler, Hristiyanlar bunlar Allah'a iman ettiklerini iddia ediyorlar. Ama Allah'ın istediği şekilde iman etmiyorlar. Tabii bu Yahudi ve Hristiyanların problemi değil, bu bizim de problemimiz. Yani maalesef İslam ümmeti de şu anda kendini İslam'a nispet edenlerin büyük çoğunluğu da Allah'a ve ahiret gününe inandığını iddia ediyor. Ama Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlar mı dersen onun ölçüsünü Kur'an'da ve sünnette bulacağız. Kur'an'a ve sünnete baktığımız zaman da Allah'ın rahmet ettikleri müstesna. Büyük çoğunluk Allah'a Allah'ın istediği şekilde değil, kendi atalarından gördüğü, kendi örfüne göre veya işine geldiği şekilde. Yani nasıl bir Allah hayal ediyorsa, nasıl bir Allah işine geliyorsa öyle bir Allah'a inanıyorlar. Allah hepimize Allah'ın ve Resulünün istediği şekilde iman etmeyi kolaylaştırsın. Bizi gerçek bir imanla Allah'ın huzuruna gitmeye muvaffak kılsın. Allahümme amin.